Var, Aleviler var, e, Süryaniler var, Ezdiler var. Bir sürü inançlar bu topraklarda birlikte kardeşçe yaşıyoruz. Şimdi kadına yönelik bir şiddet ayyuka çıkmış bir vaziyette ülkemizde. Mesela müftülere, seyitlere, dedelere, papazlara düşen sözler yok mu? Onları söylemesi, yeri geldiği zaman okullarda telkinlerde bulunması lazım. Camilerin minberlerinde, cemevlerinde, kiliselerde. Yani bu konulara da dikkati çekmenin yeri ve zamanı değil mi? Önce bunu bir dedim size. İstanbul Sözleşmesi'ne İslam ülkesinde bir iktidar, bir hükümet ciddi sahiplenme konusunda açık ve net bir mesaj vermiyor. Bunu kadınlar açısından baktığımız
Ayrılmaz bu aşktan başım, söyünmez asla ateşim.
Bülbül öter gül içinde, bülbül öter gül içinde.
Bugün pazar açtır, muhtaç olan candan geçer.
Barış günü tüm insanlara barış, huzur ve mutluluk getirsin. Aşuremize gelince ha Muhammed Ali seneye yenisini nasip eylesin. Aşurelerimize de başladık. Heh. Kısmet olursa birinci parti saat dokuz gibi çıkaracak, göndereceğiz dışarıda canlarımıza. Sırasıyla diğerlerini de bir beş bin kişilik bir aşure yapmayı düşünüyoruz bugün.